Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda İdris Aleyhisselam'a gönderilmiş ismi şerifleri konuşacağız. Hoş sohbetini yapacağız. Reklamımızı yapalım. Abone olalım. Paylaşalım. Eşe dosta bildirelim. Ne kadar kişiye ulaşabilirsek bizim için kar. Bizim, bizim üzerimize düşen emri maruf, tebliğ. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme de Rabbim diyor. Sen diyor hidayet diyor veremezsin onlara diyor. Ne yaparsan yap diyor. Hidayet diyor biz ben vereceğim diyor Rabbim. Senin diyor görevin tebliğ. E, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda, veda hutbesinde de bize söylüyor. Duyan bunu işittiklerini anlatsın. E biz şimdi işittik. Allah bize hidayet nasip etti. Annem babam Allah razı olsun. Annem çok dua etmiş. Babam dua etmiş. Hamdolsun düzeldik çok şükür. Allah'ım kaybettiğimiz zamanları telafisini yapabilmeyi nasip etsin. İbadete kuvvet veren Allah Celle Celaluhu. Ama biz ne yapıyoruz? İstiyoruz. Biz istersek ne oluyor? Rabbim hidayet nasip ediyor. Biz istersek hidayet nasip oluyor. Bu şekilde Kur'an'dan, ayetten, hadisten, peygamberlerden, evliyalardan, mübareklerden bir şeyler duyuyoruz. Biz bunları duyunca ne oluyor? İstiyoruz. Rabbim de isteyene ne yapıyor? Hidayet veriyor. İbadete kuvvet veriyor. Ben yapıyorum yok. Sen yapamazsın. Sen kimsin ya? Gözünü açamıyorsun, kapatamıyorsun. Uyuyacaksın, uyuyamıyorsun, kalkacaksın. Uyumak istiyorsun, uyuyamıyorsun, kalkıyorsun. Her şey Allah'ın elinde kardeşim. Neyse. İdris Aleyhisselam'a Haz, e, Hasan-ı Basri radıyallahu anh söylüyor. Anlatıyor. İdris Aleyhisselam kavmine peygamber olarak geldiğinde tabi büyü, sihir had safhada. Herkes yolunda aşe. Herkes putta, parasında. Kimse sallamıyor. Bilse de araya onu sokuyor. Milleti dolandırıyor. E tabi hala var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da Kabe'nin içi komple put doluydu. İbrahim Aleyhisselam zamanında. İbrahim Aleyhisselam da nasıl güzel peygamber. Kırıyor ya putları. Soruyorlar sen mi kırdın? Şu diyor en büyüğüne diyor sor da diyor. O diyor söylesin. Hani dalga geçiyor. Yani ne kadar böyle saçma olduğunu bize anlatıyor. Elhamdülillah biz Müslüman doğduk kardeşim. Ama namaz yoksa hani oruç yarım yamalak. Kelime-i şehadet çekiyoruz ama aması var. Şimdi sokak röportajı yapsak kelime-i şehadetin Türkçe manasını biliyor musun? Soralım. Allah izin verirse soralım kardeşim yani çıkalım soralım bunu da. Anlamını biliyor musun? Zekat, hac nerede? Ne haldeyiz?
İdris Aleyhisselam'a Rabbim diyor ki sana diyor vahyettiğim ismi şerifleri diyor kalbinde gizli tut. Ümmetine söyleme. Oradaki kişilere anlatma. Bunlar bana bu ismi şeriflerle dua etmesinler. Ne oluyor? Adam kafir. İman etmemiş. Peygambere inanmamış. Putlarla birlikte yolunda bunu duysa diyor ki Rabbim bunu duysa, o adam bunu duysa, bunlarla dua etse onun duasını da kabul edeceğim diyor. Bizim elimizde böyle güzel bir fırsat var. Arkadaşlar bunun edebi var. Püf noktaları var. Ne yapmamız lazım? Ne yapalım? Söyleyeyim. Videoda uzun tutmamak lazım. Çok uzun tutuyoruz. Boş konuşmuyoruz ama uzun tutuyoruz. Kesemiyoruz da arada. Gidiyor. Şimdi şunu da söyleyeyim. Bu dualarla e, İdris Aleyhisselam e, kavmine sözünü geçirdi. Rabbimden yardım istedi bu dualarla. Kabul oldu. Hükümdar oldu. Zaten İdris Aleyhisselam bilirsiniz. Azrail Aleyhisselam arkadaş olmaya geldi İdris Aleyhisselam'la. Onu da bütün hocalarımız anlattı. Farklı güzel kanallarda, Ehl-i Sünnet kanallarda Allah razı olsun güzel güzel anlattılar. Rabbim belki bize de anlatmayı nasip eder. İstek tabi olursa, tabi şu anda Allah da nasip edecek. Rabbim de nasip etsin inşallah. Onu da anlatmaya çalışırız Rabbim nasip ettikçe. Musa Aleyhisselam'a da vahyedildi bu e, ismi şerifler. Ne zehirlendi ne büyü tuttu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Hendek Muharebesi'nde bu dualarla Rabbimden yardım istedi. Muzaffer oldu. Yani siz Allah'a dost olmaya çalışın arkadaşlar. Hepimiz yani. Şimdi biz Allah'a dost olduktan sonra size kimse düşman olamaz. Olanlar da galip gelemez. Hani böyle güzel böyle komutanlarımız, padişahlarımız hani diyor ya Allah var gam yok. Niye? İtikat sağlam kardeşim. Adam inanıyor, Allah'a inanıyor, peygambere inanıyor, kitaplarına inanıyor, peygamber meleklerine inanıyor. Hayır şerre inanıyor. Ahirete inanıyor. Ama bizim şimdi inanmada sıkıntılarımız var. Sizi diyor darlıkta da diyor, bollukta da diyor imtihan edeceğiz diyor Rabbim Kur'an'da ayette bize bildirmiş. Şu ana kadar herkes bollukla gördü, darlıkla gördü. Bir düşünün bakalım. Bollukta ne haldeydiniz? Darlıkta ne haldeydiniz? Darlıkta beni mi buldu? Bitti. Yapma baba, ba, bittin yani. Hani kaçırdın o bütün ecri, sevabı, o pişmeyi, o olgunluğu. Hep bu o pişme, olgunluk, günahlara kefaret, o, o sınama, deneme hep böyle karşına çıktığı zaman o ah diyeceksin.
Niye? Kaybettin kardeşim. Niye kaybettin? Sen üzüldün. Sen üzüldüğün için Allah da üzüldü Celle Şanu Celle Celaluhu. Rabbim seni senden daha çok seviyor. Seni senden daha iyi biliyor. Bizim doğduğumuz yer Rahim. Hiç düşündün mü? Annelerimizin yani bacılarımız Rahim'den doğuruyor çocuğu. Biz Rahim'den doğduk. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahim'den geldik kardeşim. Annenden bin kat daha çok seviyor seni Rabbim. Ama sana bu bela musibet illaki gelecek. Gelmemiş olan varsa hazırlıklı olsun. Kendini hazırlasın. Darlık göreceksin. Ha darlık geldiği zaman Allah'ın beterinden korusun diyeceksin. Rabbim bizi darlıkla imtihan edecekti dersin. Şerde hayrı görmeye çalışacağım dersin. Ne yaparsın? Rahat rahat geçersin. Strese girmezsin. Ha orada tabii üzüldüğün anlar olacak. Bu sefer ne yapacaksın? Seccadede Rabbim Allah'lasın ya. E şimdi güzel anında, bolluk anında ay Allah, hani bir böyle kedi geçti Allah, işte mesela ayağım takıldı Allah, ulan düşüyorduk falan. Hani hep bu şekilde böyle Rabbim seni kendine hani ufak tefek şeylerle hatırlatıyor. Ama hadis-i şerifte ne diyor? Bolluk anınızda diyor, bolluk zamanınızda diyor, genişlik zamanınızda diyor daha çok dua edin. Darlık da zaten edeceksin. İsmi şeriflere dönüyorum. Hakkınızı helal edin. Söylemem de lazımdı. Aradan öyle oldu. Şimdi çok büyük istekler, çok büyük ne bileyim istediğiniz ne var? Siz bilirsiniz. Herkesin bir sıkıntısı var. Benim de sıkıntılarım var. Herkesin bir sıkıntısı var. Ama tabii bunu Rabbimize anlatmamız lazım. Rabbimizle konuşmamız lazım. Kur'an-ı Kerim, yani benle konuş diyor. Bak ben diyor bunları istiyorum senden diyor. Hadis-i şerifler iletti bak diyor bunları yap diyor. Olmasaydınız olmazdınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i en sevdiği, kendi nurundan yarattığı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzü hürmetine biz hayat bulduk. Yaşıyoruz. Bu kadar güzellikler var. Bu kadar incelikler var. E sen dostla dost olmak istemez misin? İbrahim Aleyhisselam'a Azrail Aleyhisselam geliyor. Azrail Aleyhisselam diyor ki hani izin verirsen diyor canını alacağım diyor. İbrahim Aleyhisselam da diyor ki Rabbim diyor emrettiyse diyor alabilirsin de diyor. Dost dostun canını alır mıymış diyor.
Azrail Aleyhisselam Rabbime nida ediyor. Allah'ım diyor işte kulun İbrahim diyor işte böyle söyledi diyor. Sen diyor ona diyor söyle diyor. Dost dosta kavuşmak istemez miymiş? Subhanallah. Yani şimdi biz ölümden korkuyoruz. Ölümden sonrasında korkuyoruz. Ama Allah'a tevekkül etmiş. Allah hani ne derse o. Rahat olmuş. Her şeyini Allah'la paylaşmış insanlar, peygamberler. Bunlar şimdi diyorsun ki peygamber kardeşim Allah koruyor. E kardeşim Allah koruyor da en büyük sıkıntılar onların başına geldi. İbrahim Aleyhisselam kaç gün yanmış, ateşin içine mancınıkla atıldı. Mancınıkla yaklaşamıyorlar ateşin sıcaklığına. O ateşin içinden sağ salim çıkıyor. O Firavun, o Nemrut, o ne bileyim ne biliyor, bin tane diyor senin Rabbine diyor kurban keseceğim diyor. Ha iman etmedi tabii. İmanla nasip olmuyor insanlar ama yani hesabını yap. Neler çekti? E sen? Ya benim parmağım sıkıştı geçen. Hala acıyor kardeşim. İki gün oldu. Hala acıyor yani. Böyle şey, hani şey yaparken sol elde bir şeyler yaparken acıyor. E bunlar yani ufak tefek şeyler tabii. Ama işte yani bunlar hep kefaret günahlarımıza. Erbain İdrisiye, kırk ismi şerif. Bu ismi şerifleri kendimize vakit ayıralım. Tabii sıkıntın nedenli, ne büyük. Çok büyük bir derdim var. Ya da çok büyük bir isteğim var. Evin istiyorsun kardeşim. Piyasa pahalı. Güzel bir iş istiyorsun. Ee, vakit ayıralım kendimize. Allah'ın izniyle bir gusül abdesti alalım. Erbain İdrisiye ismi şerifleri var. kırk ismi şerifi. İki rekatta tövbe namazı kılalım Allah için. Cemi günahlarımızdan tövbe estağfurullah diyelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme selavat çekelim. Bu ismi şerifleri okuyalım. Yani her şey internet çağı. Var. Bilgisayarda, internette, telefonda, her yerde var. <clears throat> Erbain İdrisiye diye yazalım. Bunu Allah'ın izniyle kırkını birden okuyalım. Gene salavat çekelim. Çünkü duanın başında da sonunda da salavat çekeceğiz. Duanın sonunda da inşallah demeyeceğiz. Yani biz Rabbimize zaten emredemeyiz. Allah izin verirse olacak zaten her şey ama duada inşallah yok. Ya inşallah işlerin güzelleşir. Değil. İşlerin güzelleşsin Allah'ın izniyle. Zaten inşallah Allah'ın izniyle. İşlerin güzelleşsin. Rabbim sana hayırlı işler nasip etsin. Rabbim maddi manevi sıkıntılarını izale etsin. Gidersin. Feraha kavuştursun. Rabbim namazdan abdestten ayırmasın. Secdeden ayırmasın. Allah bize cennet nasip etsin. Müslüman olmayanlara hidayet nasip etsin. Müslüman olanlara hakiki itikat nasip etsin. Namaz nasip etsin. Namaz çok önemli. Benim oyum var. Benim bu günahım var.
Hazreti Ali radıyallahu anh ne diyor biliyor musun? Ne kadar büyük günahım var deme. O günahlardan daha büyük, o günahları affedecek Allah'ım var de. Her şeye tövbe et kardeşim. Ölmeyecek misin? Tövbe et her şeye ya. Sana yirmi dört saat vermiş Rabbim. Abdest, namaz, tuvalet hesaplıyorlar. kırk vakti. kırk vakit ya. Tadil erkanla kılsan. Hadi ya nerede ya? Hadi tadil erkanla kıldın kardeşim. Allame-i cihan oldun. Birer dakika sürüyor bir rekat. kırk dakika. Abdest aldın. Bir saat. Sen bir saatini Allah'a vermiyor musun kardeşim ya? Bir saat ya. Rabbim namazdan abdestten ayırmasın cemi cümlemizi. Huzur İslam'da kardeşim. Vallahi huzur İslam'da. Allah'ım göz, aç, göz açıp kapayıncaya kadar nefsimizin eline bırakmasın bizi. Amin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in duası bize duası. Yani onda nefis yoktu zaten. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınalım. Dualarımızı eksik etmeyelim. Dualar çok önemli. Allah'a emanet. Dua ile inşallah.